Okay, düşünüyorum. Ne bileyim? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Oh yeah, biliyorum. Okay, soruyu sor. Oh, sordun mu bile? Evet. Oh, hi. <laughs> um, uh, uh, People of New York, Humans of New York. O baya güzel çünkü o kişi, o fotoğraf çeken uh, kişi öyle çok güzel hikayeler uh, uh, görmüş ki ben o ıssız adaya gitsem, yeni bir kelime, ıssız adaya gitsem, o bana uh, hayat boyunca o hikayeleri anlatabilir. Hiç sıkılmam.
Enis Arıkan'ı alırdım herhalde. Çünkü zeki buluyorum, yaratıcı buluyorum, çok komik buluyorum. Başarılı bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Türkiye standartlarında komedi dalında özellikle kendine özgün bir tarzı olduğunu düşünüyorum. Muhtemelen onu alırdım herhalde gülmek için. <laughs>
Rain Man. Çok komik çünkü yani. Hiç sıkılmam muhtemelen.
Yani mantıklı olanları alırdım diye düşünüyorum. Base kırk iki ekibinden birini alabilirdim. Çünkü akıllılar falan, hani diğerleri pek işime yarar gibi gelmiyor açıkçası. <laughs>
Ee, bir tane yemek influencer'ını alırım. Güzel güzel yemek yapsın diye ama hangisi olur bilmiyorum, aklıma gelmedi. Duygu'nun arkadaşı var. İdil'i alırız bence.
İdil bizi güzel yemeklerle şımartır diye düşünüyorum.
Oğuzhan Uğur alırdım ya. Çünkü zaten hani konuşacak, bilgili ölürüm yani. Susarak, susarak ölmem yani. Sesli bir ölüş olur benim için. Evet. Memnun olarak ölürüm yani.
Kendimi alırım. <laughs> Kimi alırım? Kerimcan'ı alırım. Kerimcan çok yakın arkadaşım. <laughs> Eğleniriz onunla büyük ihtimalle adada, o yüzden.
Kerimcan Durmaz. Neden? Ee, <laughs> bir şeyler biliyordur herhalde o hayatta kalmayla ilgili ya.
Berkcan Güven'i alırım bence. Komikliğinden dolayı sadece. Böyle eğlendirecek biri olur açısından. Ama hayatta kalmaya çok yarar mı bilmiyorum. Onu düşünmek gerek. <laughs> Güvenemiyorum Berkcan Güven'e pek.
Ee, doğada işime yarayabilecek bir influencer alırdım herhalde Ege'cim. Ee, bir tane böyle hani şey var ya, e, doğada her şeyi yapabilen, ev yapan, yemek yapan adamlar var falan. O adamı alırdım ama adını bilmiyorum. Biraz ayıp olacak kendisine ama onu alırdım.
Valla mantıklı olarak düşünürsem primitif teknolojiyi alırım. Bana orada her şeyi yaparmış gibi geliyor. Ben de yatarım. Çünkü bu benim genelde yaptığım şey. Motive, motive ederim onu. Vallahi çok güzel yapacaksın kanka falan derim. Ya da Enes Batur'un babasını alırım. Duyduğum kadarıyla o, o da bu konularda iyiymiş. Yani en azından Enes Batur'un videosundan biliyorum.
Enes Batur. Dalga geçerim çünkü niye geçmeyeyim yani.
Reynmen. Çok sempatik, samimi. Öyle yani.
Ben de Reynmen'i alırım. Ama ben alırım. <laughs> Ben direkt Reynmen'i alırım yani. Çünkü seviyorum. Yani çağırırım, Reynmen benimle gelir misin derim, ıssız adaya gidiyoruz derim. O da gelir hemen benimle. Öyle gideriz.
Bir, Şeyda Erdoğan. Danla Bilic alırdım. Sude Çınar. Onlarla çok iyi anlaşıyorum. Danla Bilic'le de ıssız bir adaya düşmek bence eğlenceli olurdu.
Neler yapardın?
Dedikodu. Bol bol.
Ben şey alırım ya, Başak, Başak. Enes Batur'un sevgilisi. En mantıklı. İyi biri. Kız zaten. İlgilenebilir. Bir sıkıntımız olduğu zaman. Öyle. Yemek vesaire. Ben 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 giderim, o, o pişirir. Mantıklı.
Will Smith, because he's fun, he Uh, he travels the world, he's smart, he's cool. I just love his personality and um, you know, I think he'd, he'd be a fun person to be with on an island alone. Will Smith, you know Will Smith.
Kocamı alırım. <laughs> Ümit Akbaş, onun da bir YouTube kanalı var, amcaoğlu. Biz iki YouTuber'ız, iki influencer aynı evde. Biraz fazla geliyor ama onu alırdım. Bir de çocuğumu alırdım, o da mikro influencer bence daha çünkü. <laughs> Ailece taşınırdık.
Yanıma D R Dodo'yu alırım kesinlikle. Çünkü sevgilim ve e, avcılıkla da arası harika. Böyle kamp gibi şeyleri de sever. Onunla hayatta kalabileceğime eminim.
Aykut Elmas. Adamın esprileri hoşuma gidiyor. Güzel espriler yapıyor, komik. İyi takılırız yani, öyle düşünüyorum.
Birol Bali'yi alırım. Güzel fotoğraf çeker.
Ne bileyim, Enes Batur gibi falan yani. Pek aklıma gelmiyor açıkçası. Farklı yani, farklı birisi.
Kara kalem çizimcisi Bella. Neden? Seksi.
Alper Erözer'i alırım. Şarkılarını çok seviyorum. Kendisini çok beğeniyorum.
Siz fenomen sayılıyor musunuz? Tamam, sizi alın. Bilmiyorum, samimi geldiniz şimdi.
Tarık Mengüç. Oynarız onunla böyle, düşünsene böyle kumsalda oynuyorsun onunla.
Nasıl oynarsın?
Güzel oynarım.
İlk günden beri onları seviyorum. Natali Murat Osman olurdu herhalde. Natali Murat. Bilmiyorum, çift olarak çok güzel bir enerjileri var ve sürekli çok eğlendiklerini düşünüyorum. Onlarla bayağı tüm dünyayı gezerek çok keyif alabileceğini ve harika, o muhtemelen o öyle bir güzel fotoğraf kareleri var ki bir büyünün içine seni sokuyor. Onlarla o karelerin içinde olmak isterdim.
Karizmatik olsun diye Barış Özcan, güldürsün diye ya da böyle şey yapsın diye Berkcan olabilir, Berkcan Güven. Bir de Duygu Özaslan, her şey onunla başladı zaten. Onu izleyerek başladı. Yani ben benim için. Bu kadar. Üç tane dedin değil mi? Kaç tane dedin? Aa! <laughs> Bayağı bir alasım varmış ama güzel bir kombinasyon oluşturdum. Değil mi? Farklı bir ortam olacak. Acun gibiyim. Evet, bu kadar.
Larissa, bir şey soracağım. Kaç takipçi var?
iki milyon iki yüz tatlı güzel insanlar.
iki milyon iki yüz bin mi? Allah artırsın maşallah.
İnşallah maşallah.
İnşallah maşallah. Larissa, bir soru soracağım sana şimdi.